Bugün sizlere Bitcoin'in ne olduğunu, arz talep ilişkisini, kısaca da teknik detaylarını vererekten anlatmaya çalışacağım. Çok fazla detaya hiçbir zaman girmiyorum, yine girmeyeceğim. Belki üzerinden birazcık da şeyden gidebiliriz. White paper kısmında da göz atabiliriz. Ancak şu an yine her zaman yaptığım şekilde ilerleyeceğim. Excel'e notlarımı aldım. Onlar üzerinden hızlı bir şekilde ilerleyeceğim. Bitcoin nedir? Bitcoin bir kere zaten Japon bir adam üzerinden, yani Satoshi denen bir adam üzerinden, belki bir kadın, belki de farklı bir insan, e, cisim e, tarafından ortaya çıkarılan bir kripto para. Aslında mantığı white paper'ın da peer-to-peer elektronik cash sistem, yani eşten eşe elektronik para transfer sistemi, para depolama sistemi olarak çıkan bir e, ağ dememiz gerekiyor. Çünkü bir kripto para dersek bu çok doğru olmaz. Bitcoin asıl mantığı bir blockchain olması. Bir teknolojik kısmı var bunun. B T C dediğimiz şeyi kripto para olarak adlandırırsak bu çok daha doğru olabilir. Bitcoin dediğimiz kısım e, genel olarak şu şekilde ilerliyor. E, ortaya çıkma sebebi en azından şu şekilde ilerliyor. Bizlerin bankacılık ya da başka bir transfer sistemini kullanmamızı istemiyor. Çünkü bunların güvenli olmadığını, merkezi olduklarını düşünüyor. Merkeziyetsiz bir şekilde eşten eşe herhangi bir aracı kuruma ihtiyaç duymadan güvenli, şeffaf, hiçbir otoriteye maruz kalmayın. Gelin benim sistemimi kullanın. Bu şekilde bir transfer süreci işleyin. Gelin benim sistemimi kullanın da demiyor. Kendi sistemlerinizi geliştirebilirsiniz diyor. Zaten kendi sistemini iddialı bir şekilde belirten bir e, ağ değil. Çünkü iddialı bir sistem değil. Şu konuda iddialı ilk ve bunu herkese gösteren e, bir sistem. Blok zincir, yani blockchain'in temelleri kısmında zincirleme bağlı bloklardan oluşur. Her blok bir önceki bloğun hash'ini içerir. Şimdi blok zincir neden diyoruz? Yani blockchain diyoruz ama neden? Gelelim bu mantığı anlayalım. Şimdi şurada dört tane bloğum olduğunu düşünelim. Bunlar benim blockchain'deki bloklarım. Bunlara ben sırayla veri gömüyorum. Mesela şu an e, H, H J G J H adında şunu değiştirmeye çalıştım. Aynen, tamam, şu an oldu. Bilal. Bilal diye bir veri gömdüm. Gömmeye devam ettim ve bir megabayt sınırını doldurdum. İşte yaklaşık o civarlarda bir şey. Bunu doldurduktan sonra artık bu bloğa veri gömemiyorum. Veriyi depolayamıyorum. Ya da ben bir işlem yaptığım zaman da, da bu veri olarak oraya depolanıyor. Siz bana para yolluyorsunuz, ben size para yolluyorum. Başkaları arasında transferler gerçekleşiyor. Bunlar da veridir ve e, bunların da bloklara kaydedilmesi gerekiyor. Her neyse, bu Bilal'i buraya e, kaydettik. Yani deploy ettik. Blok, bu bloğu deploy ettik. Bunun altmış dört karakterli S H iki yüz elli altı algoritması algoritmik bir şekilde şifrelemesi oluşuyor. Yani hash'i oluşuyor aslında. Yani Bilal'in burada bu bloğun, aslında Bilal'in değil, bu bloğun hash'i oluşuyor. Bu hash daha sonra bu bloğa geçilecek. Çünkü ben bu bloğu doldurdum, artık sıradaki bloğa geçmem lazım. Bu blok kapanıyor. Ondan sonra bu bloğa geçerken bu bloğun hash'i bu blok kaydedilerekten sonra buraya veri gömülmeye devam ediliyor. Daha sonra buranın da aynı şekilde Bu bloğun da hash'i buraya gömülüyor ve bu blok da kapandığı zaman sırada bu bloğa geçiliyor ve bu blok da aynı şekilde buraya bağlanıyor. İşte blok zincir mantığı buradan geliyor. Yani bütün burada veriler bloklara kaydediliyor ancak her bloğun hash'i bir sonraki bloğa kaydediliyor. Bu da en sondaki bloktan en önceki bloğa oluş, ulaşılmasını sağlıyor. Bu sayede de güvenli ve bütüncül bir veri tabanı olmasını sağlıyor. İşte bu yüzden bloklar burada zincirlerle bağlanıyor. Blok zincir deniyor. İşin mantığı bu. Geçelim iş kanıtına. Proof of Work. Proof of Work'u daha önce duymuşsunuzdur. Proof of History'yi duymuşsunuzdur. Solana genel olarak bunu kullanıyor. Ondan sonra Proof of Stake, Stake duymuşsunuzdur. Ethereum geçti. Harmony kullanıyor. Yani var da var. Artık Stake'i daha çok geçiyorlar. Zaten Bitcoin'in e, teknolojisi değil, habercisi olması daha büyük bir şey. İş kanıtı Proof of Work mantığı şu. E, burada aslında S H iki yüz elli altı parantez içerisinde S H iki yüz elli altı blockchain header blockchain başlığı e, diyerekten belirtmişim. Buradaki mantığın aynısını belirttim. E, Proof of Work iş kanıtı dediğimiz şey şu. Biz e, belirli noktalarda şunları yapıyoruz. Transaction'lar gerçekleştiriyoruz. Blockchain'e her veri kaydettiğimizde, her işlem gerçekleştirdiğimizde blockchain'de veriler blockchain'deki bloklara kaydediliyor. Bunları kaydederken de transaction'lar gerçekleştiriyoruz. Bunlar için de ağa komisyon ödüyoruz. Bizim bu işlemleri gerçekleştirmemizi sağlayan madenciler var. Ağımızın etrafında dolaşan madenciler. Bunlar node'lar aracılığıyla bizim yaptığımız işlemlerin doğru olup olmadığını teyit ediyorlar. Yani siz bana bin T L ya da ben size bin T L ya da başka bir işlem gerçekleştireceksek burada benim bin T L'm var mı ki size yollayabileyim gibisinden bir node doğrulaması gerçekleşiyor. Bunu da madenciler yapıyor. Bedavaya yapmaz. Yani kimse bedavaya bir şey yapmıyor. Mantık aynı şekilde burada devam ediyor. Bedavaya yapmayacağı için Bitcoin'le komisyon ödüyorsunuz. Hangi ağda işlem yapıyorsanız o ağın komisyonunu ödersiniz. Genel olarak işler bu şekilde yürür. Bitcoin'de Bitcoin komisyonu ödüyorsunuz. Ve bu şekilde bir madencilik aslında Proof of Work süreci devam ediyor. İş tamamen ondan ibaret. Madencilik süreci demin dediğim gibi anlattığım şeyler aynı şekilde geçerli ve buradaki her iki yüz on bin blok dolduğu zaman o iki yüz on bin bloktan sonra genelde halving, yani dört senede bir olur bu zaten. Halving gerçekleşir. Bloklar yarıya düşer. Yani veri kısmı yarıya düşer. Bundan dolayı da madencilere vereceğiniz ödüller de yarıya düşer. Peki siz bu ödülleri yarıya düşürdüğünüz için ne olur? Arz sınırlaması ve enflasyon direnci gerçekleşir. Şu şekilde oluyor. Bitcoin'in arzı yirmi bir milyon. Siz herhangi bir para birimi düşünün. Şimdi dolar düşünebilirsiniz, T L düşünebilirsiniz, rupi düşünebilirsiniz, yuan düşünebilirsiniz, fark etmez. Hepsinin arzı sınırsız. Çünkü adamlar ne kadar isterlerse o kadar basıyorlar. Niye? Merkezi, yani kontrol eden birileri var. Peki Dolar eskiden neye göre basılıyordu? Altına göre basılıyordu. Altın o da sınırsız. Yerin altından çıkıyor. Ne kadar çıkartırsan çıkıyor işte. Yani ama Bitcoin'de öyle bir şey yok. Kodun içerisine direkt yerleştirilmiş bir mekanizma. yirmi bir milyon taneden fazla basamıyorsun. Bir tane daha basamıyorsun. yirmi bir milyon bir olmuyor mesela. Bu da ne yapıyor? İşte şu an mesela ne kadar sirkülasyonda? on dokuz ile yirmi milyon arası olması lazım. Belki yirmi milyondur. Ee, sirkülasyonda bir milyon daha sirkülasyona girecek. Şimdi buna ne kadar talep olduğu zaman ve arzı o kadar sınırlı olduğu için fiyat otomatikman artıyor. Bu da deflasyonist bir yapı haline getiriyor. E zaten sürekli bloklar yarıya düştüğü için sirkülasyona giren, yani ödül olarak madencilere verilen Bitcoin'den bu sirkülasyona giriyor Bitcoin. O bir milyon kalan Bitcoin. E bu da sürekli yarıya düşüyor. Yani dört yılda bir yarıya düşüyor. Mantıken ne olur? İşte sürekli e, arz sıkışır ve talep arttıkça da enflasyon direnci ortaya çıkar. Bitcoin ağının yapısı e, şöyle: not, yani notlar, blokları ve işlemleri doğrulayan cihazlar. <clears throat> Demin de bahsettiğim gibi zaten sizin yapacağınız işlemleri e, madenciler tamamen notlar üzerinden doğrulayaraktan ilerlerler. İşte bu da zaten güvenli bir mekanizma yaratıyor. Kodlarda bu tür açıklar bırakmak çok büyük maliyetlere neden olabiliyor. Hack saldırılarına açık oluyorsunuz. Ölçeklenebilirlik SegWit kısmında çok fazla durmayacağım. Yani şunu demek istiyorum. Bir ağda ne kadar hızlı olursa merkeziyetsizlik o kadar azalır. Yani merkezi hale getirirseniz bir ağı blockchain'e ters düşer. E, hızı artar ama. Yani Solana bir nevi o şekilde ilerliyor. Mesela Bitcoin'de tamamen merkeziyetsiz, e, ancak ağ çok yavaş. Bunu arttırmak için de işte SegWit güncellemesi yapılıyor iki bin on yedide vesaire. E, bunun için de başlıklar bir nevi blockchain içinde değil de dışarıdan, yani onaylar aslında başlıklardan kısmı şu. E, imzalar, onay süreçleri blockchain içerisinde gerçekleşmiyor gibi gibi bu tür detaylar mevcut. Ee, şöyle yan tarafa Bitcoin'in e, white paper'ına geldiğimiz zaman da bunu Bitcoin white paper yazdığınız zaman zaten sizi ilk olarak buraya atarlar. Bunu gelip e, eğer Türkçe okuyup İngilizce bilmiyorsanız Türkçe'ye çevirip okuyabilirsiniz. Genel olarak size demin anlattım. E, blokların birbirlerine nasıl bağlandığını, e, işte time step kısmını, e, zamanlama kısmını, e, proof of work mekanizmasını, ağın kendi yapısını, ondan sonra burada genel olarak e, hash'ler üzerinden, yani kriptografiye birazcık daha daha fazla giriyorlar burada. E, bunlardan bahsediyor. Bunları detaylı bir şekilde anlayabilirsiniz. Burada mesela matematiksel işlemleri de kendiniz inceleyebilirsiniz. En son belirtilen kaynakçalara da bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Videoda da söylediğim gibi bu bilgiler aslında, yani kriptografi iki bin sekizde Bitcoin tarafından ortaya çıkmadı. Bitcoin bize bunun gerçekleşebileceğini gösterdi. Zaten kullanabilitesi çok düşük olan bir teknoloji, ancak insanlar buna daha çok fiyatının artmasından dolayı bir ilgi duyuyor. Yani Bitcoin'in kullanabilitesi şu an benim açımdan bana göre yok. Dediklerimin hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Ancak Bitcoin'e şu gözle bakılırsa Bitcoin değerlenir. Yani Bitcoin değerlenirden kastım illa fiyat olarak düşünmenize gerek yok. Bitcoin değerli yapan mantık ilk olması.
Bitcoin'in emtia olarak kullanılabilitesinin olması. Altının yerine geçip geçmemesi önemli değil. O değerlemeyi alabilmesi. Bir süre sonra onun şek- o şekilde altın yerine, gümüş yerine kullanılabilirse tabii ki de zaten hiçbir şekilde yerinde duramaz ki durmuyor. Yani şu anki e, kripto para piyasasını zaten herkes biliyor. Çok kötü bir piyasa yaşanıyor. Altcoin'ler vesaire zaten çakılı durumda. Bitcoin e, olabildiğince dominansı arttırıp e, kendi hedefi doğrultusunda yukarıya doğru bir çizgi çekti. E, bunların sebebi Bitcoin'in ilk ve emtia mantığıyla bakılması. Yani şöyle düşünün. Merkezi bir kuruma güvenemezsiniz. Ben gelirim burada bir proje geliştiririm. Ee, burada projeye değil bana güveniyorsunuz aslında. Çünkü merkezi olmuş oluyor. Ama Bitcoin'de mantık bu şekilde işlemiyor. Bitcoin'in arkasında kimse yok şu an. Yani Bitcoin kendi başına artık ilerleyebilen, kendi otoritesini koymuş ve devamlılığı olan sürdürülebilir bir mantıkta ilerliyor. Sürdürülebilir mantığı illa bir proje olmasına gerek yok. İçerisinde uygulamalar olmasına gerek yok. Mantık tamamen bir değer mantığı. Ha, demin bahsettiğim şey, ben bir proje geliştiririm mantığı da eğer yine ben blockchain tabanlı bir proje geliştirirsem, bunun altyapısını doğru kurarsam bana da güvenmenize gerek kalmaz. Proje güven kazanır, proje kendi ilerler. Yani bu ben kendimden örnek veriyorum. Kişi bazlı düşünebilirsiniz. Altcoin piyasasından örnek verme amacıyla kendimden örnek verdim. Yani altcoin piyasasında o kadar yani ortaya serpiştirilmiş projeler var ki yani hiçbir mantığı olmayan, gereksiz, neden var olduğu sorgulanmaya çok açık. İnsanların gelip de üç beş kişiden işte alım yaptırıp para vurup birazcık da keyiflerini sürmesi için oluşturulmuş projeler bunlar. Ve ilk yüzde bile, ilk iki yüzde bile bu tarz projeler var. Ee, ileride kalması çok muhtemel değil. Çünkü zaten piyasa artık dersini almış. Altcoin'lerin yükselmeme sebebinin ben bu yüzden olduğunu düşünüyorum. Ee, yönelim artık yavaş yavaş sağlam projelere, merkeziyetsiz projelere artar diye düşünüyorum. Benden şimdilik bu kadar. Teşekkürler.